Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selam. Bugün Kırmızı S'leyiz. Bu havada ne işin var bunda diye olabilirsiniz ama bir işimiz var, onun için Apo abinin yanına geldik. Apo abiyi bizim Tolga'nın Motopark T V'nin videolarından da biliyor olabilirsiniz. Buna artık bir egzoz yapalım. Sessiz sessiz biniyoruz R yirmi beş gibi, anasını satayım nereye kadar. Şimdi o yüzden getirdim. Apo abiye bırakacağım. O da işlemlere başlayacak. İşlemleri yaparken de gene yaptıktan sonra falan gösteririm. Birkaç bir şey yapacağız. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi egzozu değiştirmeden önce son kez size bir katalizörlü sesini dinletmek istiyorum. Ondan sonra e, sesler değişecek zaten. Gel İbo'cum. Bir önce bir rölanti duyalım. Evet. Şimdi de gaz verelim. Evet. Cılızdan bir ses var. Cılızdan. Ama güzelleşecek. Evet abim, işlemlere başlamışsın. Neler, neler yaptık?
Henüz bir şey yapmadık. Şu an söktük.
Evet.
Sökmeye başladık. Ondan sonrası bakacağız ne çıkacak ortaya.
Şimdi grenajlarımızı aldık. Tüpümüzü aldık. Ee, buna bir koruma takozumuz vardı Puig'in.
Evet.
Onu takacağız. Radyatör korumayı getirdim. Radyatör koruma takacağız. Bir de ee, şurada titanyum headers'ımız var arkadaşlar. Titanyum headers'ı takacağız. Apo abim bizim ustamız, videolarda bahsediyordum zaten. Kendisi işlemleri gerçekleştirecek. Ee, devam edeceğiz. Garaj talk yapıyorsun. Bizimkisi S, o M olunca değil mi?
O iş oralara, oralara girme.
Ee, aralara girme. M bin R R olunca ayrı bir şey oluyor değil mi?
<laughs>
S'ten zaten pazar malı gibi oldu S bin R R. Bizim tayfada yirmi tane S bin R R var arkadaşlar. Videolardan biliyorsunuz zaten. Ama bizimkisi ayrı. Neden ayrı? Kırmızı ve kimsede olmayan bir şey yaptık. Ne yaptık? Söyle abi.
Açılır kapanır vana yaptık.
Vana yaptık. Egzozumuzu koyduk.
Egza, egzap yaptık yani.
Evet. Şimdi e, titanyum headers almıştık. Onu göstermiştim zaten size arkadaşlar. Dur, orayı keseriz. Titanyum headers almıştık. Onu zaten size göstermiştim. Titanyum headers Apo abim taktı. Tabi e, takmadan önce o araya bir işlem yaptı. O işlemde arkadaşlar e, bir tane valfimiz var. Düğmeli. Basıyorsunuz tık kapanıyor. Basıyorsunuz tık açılıyor. Ve e, bastığınız zaman tamamen sessiz oluyor. Şimdi onu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar motoru bir çalıştıralım. Sesli, sessiz versiyonlarını bir duyalım.
Gel abi bak. Sessiz. Evet. Harika gidiyoruz abi. Hep videolarda çok anlaşılmıyor.
Yaklaş kardeşim. Şimdi arkadaşlar sesi duydunuz. Videolarda çok anlaşılmasa da burada ses bariz bir şekilde değişiyor. Ee, önce işte katalizörlü hali gibi çalışıyor. Yani Akrop, Akrapovic zaten tüp vardı, katalizör vardı biliyorsunuz, söylüyordum hep. Ee, onun gibi çalışıyor. Fakat değiştirdiğimiz zaman, yani içerideki vanayı tamamen açtığımız zaman e, normal düz, düz boru gibi, full headers varmış gibi, e, vana yokmuş gibi sesli, on numara sesli çalışıyor. Evet abi. Eline sağlık diyorum.
Hayır. Hayırlı olsun.
Çok güzel.
Bol cezalar. <laughs>
<laughs> Öyle deme, öyle deme, lütfen öyle deme. Ceza meza yok. Ceza meza yok.
Ceza kısmına ben karış ceza kısmına ben karışmıyorum.
Biz zaten arkadaşlar zaten sessiz, gay- gayet sessiz gazlıyoruz.
Taka, takarım gönderirim.
Böyle bir e, milleti rahatsız etme durumumuz yok. Biz Kuzey Marmara'ya çıkıyoruz. Ondan sonra çay...
Ha, adres de ver, adres de ver.
<laughs> Abi adres adres bilmeyen adres bilmeyen yok zaten, videolarda hepsi belli.
Ver ver, nokta nokta atışı yapsın. <laughs>
Kuzey Marmara'ya çıkıyoruz. Zaten orada gazlıyoruz. Çayımızı kahvemizi içiyoruz. Dönüyoruz. Bizim öyle apaçiliklerle işimiz yok. Buradan da apaçi kardeşlerime de selam olsun ama yapmayın arkadaşlar. Patır kütür cadde arasında gaz çevirmeyin. Redline'a sok sokmayın. Ben kendim dahil yanımızdaki arkadaşlarımız da güzel sözler söylemiyorlar. Ayrıca videoyu kapamadan önce şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Gel kardeşim. Koruma takozu taktık. Puig'in normalde gri. Bu parçaları ayrı satılıyor. Ben bunları kırmızıya boyadım. Birkaç rutuş gerekiyor. Takarken böyle çizilmeler oldu. Radyatör, radyatör korumamız da takıldı siyah. Radyatör korumamız da takıldı siyah. Ee, onu da gösterelim. Onu da Temu'dan aldım. Sormak isterseniz YouTube e, yorumlarda sorarsınız. Ben de linkini bırakırım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim.